Merhabalar, bildiğiniz üzere biz Y D S'de çıkmış kelimeleri inceliyoruz. İncelediğimiz kelimeler birinci soru ila altıncı soru aralarında şıklarda çıkmış kelimeler. Yani biz kelimeleri Ö S Y M soru havuzundan alıyoruz. Bunların eş anlamlarını, yakın anlamlarını, zıt anlamlarını ve collocation'ları, yani birlikte kullanıldığı kelimeleri işliyoruz. Diyerekten başlayalım. Ee, E Y D S'de son olarak doğru cevap çıkan bir kelimeyi de ben buraya ekleme, yani eklemek istedim. Bu sonlarda çıktı, yani buna geleceğiz. Kelimeye bakalım. Inextricably. Inextricably ayrılamaz bir şekilde, ayrılmaz bir şekilde anlamına geliyor. Yani sıkı sıkıya bağlanmış, kenetlenmiş anlamına geliyor diyerekten başlayalım. Önemlidir. Doğru cevap olaraktan çıktı. E Y D S'de çıktı. iki bin yirmi üçte çıktı. Ocak ayında. Bir daha çıkar mı? Neden çıkmasın? Sınavın herhangi bir başka soru formatında çıkar. Ee, yok dilde çıkar mı? Yani çıkabilir. Ee, ağır bir kelime. Akademik bir kelime ama neden bilmeyelim diyerekten başlayalım. Birinci kelimemiz embark. Embark gemiye, uçağa ve trene binmek anlamına geliyor. Araba, e, arabaya binmek olarak kullanmıyorlar ama gemiye, uçağa ve trene binmek anlamında kullanıyorlar. Yani get on. Bunun zıt anlamlısı disembark, yani bu gemiden, uçaktan ve trenden inmek anlamına geliyor. Yani get out anlamına geliyor. Tamam mı? İkinci anlamına bakalım embark'ın. Embark upon e, olarak kullanılıyor ya da işte embark'ın kendisi bir şeye girişmek, bir şeye kalkışmak, bir işe girişmek veya bir işe başlamak anlamına geliyor. Cümlemize bakalım. Passenger will have to pay a fee at the airport where they embark. Yolcular bir ücret ödemek zorunda kalacaklar. Nerede? İndikleri, pardon, at the airport, havalimanında, hangi havalimanı? Bu gemiye bindikleri havalimanı, yani uçak, yani uçağa bindikleri havalimanında yolcular bir ücret ödemek zorunda kalacaklar. Yani dışarı çıkma ücreti biliyorsunuz ülkemizde de var. elli liraydı ben çıktığımda, şu an yüz elli oldu. Hayırlısı diyerekten embark upon'a geçelim. Embark on ve upon'a geçelim. Embark on e, ve embark upon. İkisi de kullanılıyor. İkisinde e, iki preposition, on veya upon fark etmiyor abi. Bir şeye girişmek anlamında, yani bir işe kalkışmak anlamına geliyor. Bakalım cümlemize, cümlemiz ne diyormuş? She has a great job. Mükemmel bir işe sahipmiş. Bu işi açmış şimdi. Nasıl bir işmiş bu? Takes her all over the world. Onu tüm dünyaya gezdiren, onu tüm onu, onu tüm bu arkadaşı tüm dünyaya gezdirten bir işe sahipmiş.
Yani kendi ülkesinden alıp gezdiren ve let her embark, yani ona izin veriyormuş. Neye izin veriyormuş? Onun embark on, girişmesine, kalkışmasına, tüm maceralara, her telden maceralara girişmesine, kalkışmasına e, izin veren ve onu tüm dünyayı gezdiren mükemmel bir işe sahipmiş. Burada dediğim gibi let her embark, yani girişmek, embark on. Hemen bakalım sinonimlerine. Birinci anlamda söylediğimiz gibi bir şeyi binmek anlamına geliyor. Genelde gemiye, uçağa ve trene. Board da hani genelde bir güvertedir. Tamam mı? Hani board. Binmek anlamına geliyor. Binmek. Go aboard, gemiye binmek, sadece spesifik, yani bu spesifik bir fiil. Sadece gemiye binmek veya güverteye, geminin güvertesine binmek anlamına geliyor. Ee, venture on ve venture upon. Şimdi şöyle, venture girişim anlamı var. Tamam, bir şeye girişmek. Hani sadece girişim isim hali venture. Venture adventure'dan geliyor. Bu arada adventure biliyorsunuz macera. Bunun fiil hali. Adventure'ın ad eklemişler. İsim olmuş. Venture on veya venture upon bir şeye girişmek, bir şeye risk almak veya bir şeye cüret etmek anlamına geliyor. Hemen cümleye bakalım. Once you have be become truly familiar with this, you can venture on to other things. Once burada when anlamında kullanılmış. When you have become truly familiar with this. Bununla diyor. Buna yüzde yüz alıştığında, tamamıyla alıştığında, kapsamlı bir şekilde alıştığında, aşina olduğunda sen diğer şeylere girişebilirsin demiş. Girişmek anlamına geliyor. Upon da kullanılabilirdi. Venture on, venture upon değişmiyor. Sonra enter upon bir şeye başlamak veya girişmek anlamına geliyor. Bakalım. Countries newly entering upon industrialization. Buraya kadar bak. Bizim subject'imiz. Ülkeler. Hangi ülkeler? Yeni bir şekilde endüstriye girişmiş, endüstriye başlamış ülkeler muhtemelen Afrika'dadır. Afrika e, konumları Afrika'dadır demiş. Enter. Girişmek, başlamak anlamına geliyor. İkinci kelimemiz specify. Specify kendi gibi çok kullanıldığı yerler yok yani en fazla bunları bulabildim. Çok da e, sınav formatının dışına çıkmak istemiyorum kelime anlamında. Bakalım. Specify açık ve detaylı bir şekilde belirlemek. Yani aslında spesifikleştir, yani spesifikleştirmek anlamına geliyor. Konuşamadım. Bir şeyi belirlemek anlamına geliyor veya açık ve detaylı bir şekilde belirlemek anlamına geliyor. Articulate vardır. Güzel bir şey. Articulate bir şeyi açık saçık beyan etmek anlamına gelir. Tamam mı? Kendini hemen şöyle bakalım. Clearly Express. Yani kendini açık şekilde beyan etmek anlamına gelir. Hemen cümleye bakalım. The rules clearly specify that. Kurallar açık saçık beyan ediyor ki. Neyi beyan ediyor? Competitors, yarışmacılar kabul etmemeli, neyi ödemeyi kabul etmemesi gerektiğini kurallar açık saçık beyan ediyor. Bakalım bunun sinonimleri neymiş? Particularize, ayrıntılı bir şekilde belirtmek. Ayrıntılı bir şekilde belirtmek. Particularize. Detail. Burada hemen elaborate'i de verdik. Evet. Burada elaborate bir şeyi detaylandırmak anlamına geliyor. Tam bir şeyi detaylandırmak. Geçtik üçüncü kelimemize. Retire. Retire. E, ben bu kelimeye baktım orada. Embark ve retire bunlar Fransızcadan geliyor. Yani şunu diyebilirim ki İngilizce'deki kelimelerin e, ezici bir çoğunluğu Fransızcadan ve Latinceden geliyor bu kelimeler. Bunların anlamları da önemli aslında. Yani nereden geldikleri o tabii sınavla bir formatı yok. Her neyse uzatmayalım. Retire bir şeyden emekli olmak olarak biz biliyoruz değil mi? Retired'dan hani emekli. Bunun fiil hali retire, emekli olmak ve from oluyor. Retire emekli olmak, geri çekilmek ve ayrılmak anlamına geliyor. Toplumdan ayrılmak, böyle uzaklaşmak anlamına geliyor aslında. Seclude anlamına geliyor. Yani toplumdan böyle uzaklaşmak anlamına gelir. Bakalım birinci cümle. I retired from teaching three years ago. üç yıl önce öğretmenlikten emekli oldum. İkinci anlamına bakalım. Her drink problem. Onun içme problemi onu zorlamış. Tamam mı? Has uh, forced her. Neye zorlamış? Çekilmeye, toplum hayatından çekilmeye zorlamış yani. Bu arkadaş artık secluded olmuş. Ne olmuş? Secluded olmuş arkadaşlar. Çekilmiş yani. Çekilmek derken burada hani kendini soyutlamak. Heh, tam olarak soyutlamak anlamına geliyor. Retire. Hemen sinonimlerine bakalım. Step from çok önemlidir. Ü S D'de doğru cevap olarak geldi. Phrasal verb'lerde. Anlamı neymiş? Ayrılmak, çekilmek ve emekli olmak. Oradaki anlamı emekli olmaktı bu arada. Yani işten ayrılmak, yani ayrılarak emekli olmak anlamına geliyordu. Hemen ikinci e, sinonimi be retired'den ayrılmak, den emekli olmak anlamına geliyor. Withdraw çekilmek bir şeyden, o mesela orduları çekerken withdraw kullanılır, kullanırız. Sonra para çekerken withdraw kullanırız. Bir şeyden çekilmek anlamını vermek istersek withdraw kullanırız. Önemli fiildir, çıkar, sorulur. Withdraw. Pension'da emeklilikle ilgili olduğu için ben buraya yazdım. Pension'da emekli maaşı anlamına geliyor. Pension emekli maaşı anlamına geliyor. Dördüncü kelimemiz misuse. Kolay görünmesine rağmen göründüğü anlamı vermiyor. Nasıl? Hemen bakalım.
Of oluyor misuse, onu geleceğiz. Misuse'un anlamı kötüye kullanmak. Bir şeyi kötüye kullanmak anlamına geliyor. Bir şeyi istismar etmek anlamına geliyor. Hor kullanmak, amacı dışında kullanmak anlamına geliyor. Hemen bakalım. There is a concern that, bir endişe varmış. Ne endişe? Hakim, hakimler daha doğrusu. Savcılar her neyse. Judge hakim aslında. Evet. Hakimler might misuse their power. Hakimlerin kendi güçlerini yanlış kullanabileceğine dair bir endişe varmış. Arkadaşlar. Misuse, yanlış kullanmak, kötüye kullanmak anlamına gelir. Misuse of alıyor. Hemen of aldığını nasıl kullanıyor bakalım. A scandalous, bir skandalmış. Ne skandalı? Misuse of public funds. Ee, toplum fonlarının yanlış kullanması sk- skandalıymış bu. Misuse of. Misuse of. Çıkar mı? Çıkar. Sinonimlerine bakalım. Sinonimleri çok önemli. Çünkü bunlar tam olarak sınav kelimesi abi. Tam olarak. Abuse, abuse istismar etmek anlamına geliyor. Kötüye kullanmak anlamına geliyor. Bir şeyi kötüye kullanmak. Herhangi bir şeyi kötüye kullanmak, abuse kullanabilirsin. Taciz etmek. Bu genelde abuse bu arada. Misuse ve misemploy'dan e, farkı abi bunun biraz daha tensel olması. Yani taciz anlamına geliyor aslında. Yani bir tensel bir touching var. Hemen şuraya bir touching yazalım da bir şeyi görünsün. Touching yani taciz etmek aslında abuse. Kötüye kullanmak da var. Hemen cümlelere bakalım. She was sexually abused as a child. O seksüel bir şekilde e, taciz edilmiş çocukken. Taciz edilmek, bak burada touching var. İkinciye bakalım. Morris abused the trust the firm had shown in him. Morris ne yapmış? Firmanın güvenini kötüye kullanmış. Morris firmanın güvenini kötüye kullanmak anlamı bak. Buradaki kötüye kullanmak anlamı. Üçüncüye bakalım. Politics generally abuse the system. Burada da kötüye kullanmak. Siyasiler genelde, genellikle sistemi kötüye kullanırlar. İstismar ederler anlamına gelir. Misemploy. Misemploy. Şimdi mis'i çıkarırsak employ kullanmak anlamına geliyor. Bir şeyi herhangi bir şey kullanmak. Tamam mı? Buradaki gibi. Daha kolay olsun diye ben önceden yazdım. O yüzden misemploy'da bir şeyi kötüye kullanmak. Misuse gibi yani aynı. Use, employ, misemploy, misuse, misemploy. Bir şeyi kötüye kullanmak, amacı dışında kullanmak anlamına gelir. Hemen bakalım cümleye. Hitler misemployed his power. Hitler kendi gücünü kötüye kullanmış, amacı dışında kullanmış. Ne üzerinde?
Yahudiler üzerinde kendi gücünü kötüye kullanmış diyerekten beşinci kelimemize geçelim. Compromise. Compromise'in gerçekten e, baktığımız zaman sadece uzlaşmak olarak geçer. Ama aslında tam olarak işin içine giren tam olarak öyle değil. Uzlaşıyorsun compromise'de, tamam mı? Compromise'in, compromise'in ama yani anlamı uzlaşmak. Ama bu uzlaşmada kendinden bir taviz veriyorsun. Agree gibi değil. Yani anlaşmak uzlaşmak değil abi. O anlamı değil. Yani kendinden taviz vererek anlaşmaktır, uzlaşmaktır. Ödün vererek anlaşmak anlamına geliyor. Kendinden taviz vermek anlamına da geliyor. Bakalım. She admitted, kabul etmiş. Neyi kabul etmiş? She was unable to compromise. Compromise. Yani kendinden ödün vererek anlaşma, anlaşamayacağını arkadaş kabul etmiş. on alıyor. Compromise on alır ve with alır. Bakalım nasıl kullanılıyor. Bir konu üzerinde taviz vererek uzlaşmak anlamına geliyor. Hemen bakalım. You need to be willing to compromise on the price. Ne diyor? İstekli olman gerekir. Ne için? Taviz vererek anlaşmak, uzlaşmak için. Ne üzerine? Fiyatlar üzerine. Fiyatlar üzerine istekli, yani tam olarak taviz vererek diyor ki adam uzlaşman gerekir fiyatlar üzerine. Bu. Başka bir şey yok. Burada söylemek istediğim taviz veriyorsun yani kendinden. Yani kendinden bir şey ödünç veriyorsun. Ha, ödünç vermek. Ödün değil, ödünç vermek. Compromise with ile taviz vererek anlaşmak. We agreed to compromise. Biz kabul ettik. Bak buradaki agree ile farkı var. Hatta agree ile yana kullanılıyor. Kabul ettik. Neyi kabul ettik? Kendimizden ödünç vererek. Tamam mı? Sendikayla kesin şeyler üzerinde anlaşmayı kabul ettik. Buradaki compromise, yani biz burada anlıyoruz ki bu adamlar sendikayla anlaşıyor ama bu adamlar anlaşırken kendilerinden bir şey veriyor. Yani ödünç veriyor. Anlamı iyi tutturun ki cümlelerde daha, yani cümleleri daha iyi anlayasınız. Hemen bakalım collocation'lara. Compromise your beliefs. Compromise your convictions. Compromise your ideals. Yani kendi inancından ödünç vermek. Kendi inandı, inancından, kendi fikirlerinden ödünç vermek anlamına geliyor. Cümleye bakalım. Anti-war aktivist, yani savaş karşıtı aktivistleri hapse konulmuş ne için? Reddettikleri için. Neyi reddettikleri için? Kendi inançlarına, inançlarından taviz vermeyi reddettikleri için bu anti-war activists were put in prison. Hapse atılmışlar. Hemen altıya bakalım. altı e, aşina olduğumuz bir kelime tamamlamak. Ne? Complete. Complete tamamlamak anlamına geliyor ve formu doldurmak, yani fill out anlamına da geliyor ve bir şeyi bitirmek anlamına geliyor. Hemen bakalım. New bridge, yeni köprü. Tamam mı? İki yıl içerisinde tamamlanacakmış. Bitirilecekmiş. Bitirmek, tamamlamak anlamında kullanılmış.
Complete e, doldurmak, yani bu sınavda çok karşılaşırız. E, lisedeki öğrenciler sonra yine herhangi bir sınava girecekken boşluk doldurmalarda kullanılır. Complete the sentences that is given above. Yukarıda verilen cümleleri tamamlayınız. Tamamlamak. Sinonimleri neymiş? Finish bitirmek anlamına gelir. Bir şeyi tamamlamak, bitirmek anlamına gelir. Finalize de kullanılabilir. Yakın anlamlı olarak. Conclude bir işin sonunu getirmek, sonlandırmak anlamına gelir. Üniversitede essay yazıyorsanız ya da hazırlıkta essay yazıyorsanız e, essaylerin conclusion kısmı vardır. E, yazdıkların, yazdıklarınızın neticelendiği kısımdır. Giriş, gelişme, sonuçta, yani girişteki ve o body kısmındaki şeyleri siz conclusion'la conclude yaparsınız. Yani <laughs> bitirirsiniz. Yani sonunu e, essayinizi, essayinizi sonlandırırsınız. Hemen conclusion'a bakalım. Complete works külliyat anlamına geliyor. Bitirilmiş işler, yani külliyat. Compete, e, compete diye de geçiyor. E, compete bir şeyi, yani bu adjective abi. Öncelikle söyleyeyim, bu isim değil. Tamam mı? Nasıl, hemen bakalım. Kendi önündeki ismi niteliyor. Nasıl? Attention. Tam dikkat. Yani burada pür dikkat aslında. Tam Türkçe çevirsek pür dikkat. Complete support tam destek. Complete trust tam güven anlamı veriyor. Yani complete'in tam ve eksiksiz anlamı var. Hemen kullanıldığı cümlelere bakalım. This is a complete waste of time. Bu tam bir zaman kaybı. Bu tam bir zaman kaybı. Ee, burada biraz kabaya kaçmış. Diyor ki you are complete. Sen tam bir salaksın diyor. <laughs> Sen tam bir salaksın. Tam bir. Tam. Bu da biri. Heh. You are an idiot. Sen tam bir salaksın. This work is complete. Bu iş tamam, eksiksiz, tam anlamına geliyor. Complete. Ve son kelimemize bakalım. Issue. Issue hepimizin e, noun olarak bildiği bir sorun, bir mesele anlamına e, anlamında kullanıldığını biz biliyoruz. Ama issue'nun e, resmi bağlamda anlamları var. Farklı anlamları var. Neymiş bunlar? Bildirmek, bir şeyi tebliğ etmek, bir şeyi yayımlamak. Biliyorsunuz yayınlamak diye bir fiil yok. Yayımlamak diye bir şey var. Yayınlanan şeye yayın diyoruz. Cümleye bakalım. Every day. Her gün. Resmi gazete, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın e, aldığı kararları e, aldığı kararların açıklandığı gazeteye biz resmi gazete diyoruz. Resmi gazete diye bir gazete var. Resmi gazete her gün yayımlar. Tamam, bildirir. İkisi de aynı şey olarak kullanılır. Bildirir neyi? Yeni şeyleri very midnight. Tam sıfır sıfırda. Tamam mı? Tam sıfır sıfırda very tam anlamda kullanılmış. Tam sıfır sıfırda her gün resmi gazete yeni şeyleri yayın, yayımlar.
İkinciye bakalım. General issued a statement. Yani bir şeyi bildirmiş. Tamam mı? General bir şeyi bildirmiş. Neyi bildirmiş? Eğer diyor karşı taraf çekilmezse, bak burada unless var, cümle olumsuz. Tamam mı? Cümle olumsuz burada. Karşı taraf çekilmezse demiş general. Onlar yani bu generalin, pardon generalin, general diyorum ya. Generalin e, generalin ordusu, tamam mı? Savaş başlatacakmış. Would have waged a war. Waged a war bir savaş başlatmak anlamına geliyor. Eğer diyor karşı taraf çekilmezse e, general, hani general general diyorum. General savaş başlatacakmış. Böyle bir e, statement vermiş bize. Böyle bir şey bildirmiş. Issue'ya bakalım. Issue sorun, mesele anlamına geliyor. Biliyorsunuz çok e, en çok bu kullanım var zaten. This is a serious issue. Bu ciddi bir mesele, bir konu. Issue'nun en sonunda çok bilinmeyen anlamı bir şeyin e, yani derginin veya gazetenin sayısı. Tamam, mesela bahar sayısı. Ya da bunun bir derginin üçüncü sayısı, dördüncü sayısı, beşinci sayısı. Ya bakalım. The article. Makaleleri daha çok kullanıyoruz bu arada. The article appeared in the January issue of Nature. Makale Nature'ın Ocak sayısında e, işte belirmiş, çıkmış, ortaya çıkmış anlamına geliyor. Yani issue bir derginin, bir gazetenin sayısı anlamına geliyor. Evet, e, kelimelerimiz bitti. Bu kelimeleri e, yani bu videoyu e, bence iki kez izlerseniz, tamam mı? Ve bu kelimeleri benle birlikte yazarsanız bu kelimeler aklınızda yüzde yüz kalacaktır. O yüzden videoyu iki kez izleyin ve videoyu izlerken durdurup not alın. Çok önemli. Diyerekten e, videoyu bitiriyorum. Sağlıcakla kalın.